Biz mermiye kafa da atarız, boka da. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hulusi Minecraft arkadaşlar, Sky Megalith'in arkadaşlar yepyeni bir bölümle karşınızdayım arkadaşlar, ikinci bölümle karşınızdayım. Burada biraz değişiklikler oldu arkadaşlar, biraz da onları anlatacağım ve hoş geldin aga.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar daha fazla Sky Megalith için arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle güzel bir like patlaması gelirse arkadaşlar çok çok sevinirim. Şöyle arkadaşlar bir aga ailemizin gücünü gösterip arkadaşlar şöyle güzel bir like patlaması gelirse arkadaşlar çok çok sevinirim. Öncelikle arkadaşlar şurada böyle tatlı bir mekan hazırladık. Hani en azından tatlı mekanda uyuyalım aga.
Aynen arkadaşlar. Bayağı güzel oldu ya.
Normal yataklarda uyuyorduk ve arkadaşlarımız da var.
Aynen kanka. Koyunlar için de yatak hazırladık yani, evet.
Baksana kral kuzu var.
Kanka Hüsamettin, Kıçasettin onlar reis.
Ondan sonra küçük kuzucuk Ovye var. Burada bir tane Cabbar var. Burada Hüsamettin var arkadaşlar. Değiş burada saklanıyorlar bu arada arkadaşlar. Yıkanıyorlar yani. Burada hem banyoları var, bilmem neleri var. Bu bölümde arkadaşlar Şeker Kalesi'ne gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. Çok çok merak ediyorum ve gidelim mi aga?
Hemen gidelim kanka. Bloğum var senin?
Yardır aga.
Benim bloğum yok. Birazcık blok kasayım kanka şurada.
Şeylerden bak şuralardan şey yaparsak, kum taşları falan kırarsak daha rahat olur diye düşünüyorum.
Ha, aynen. Aynen.
Gel aga şöyle yapalım. Aman abi.
Orası bayağı alametliydi yani kanka. Oraya
Aga burası cidden aga leş gibiydi be. Harbi korkunç bir piramitti yani.
yani.
Şöyle kırıyorum şunları da.
Piramitlere bakmak istemişimdir kanka. Hep içine girmek istemiştim.
Aga harbiden ben de kanka ya. Çok iyiydi yani.
Değil mi? Girerdim.
Aynen.
Eğlenceli oldu.
Aynen aga. Güzeldi yani. Hemen şöyle kırıyorum. Aga lav var bu arada, dikkat et, lav akacak birazdan, uyuz oldum.
Kanka lavlar akılıyorum kanka buradan.
İçeri girdim. Aga içeride güzel bir yer var ha. Dur bakayım ben şöyle. Oha burada pistonlar falan filan var. Pistonlar çalalım aga. Bunları şöyle alıyorum.
Çal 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 çal.
Pistonlarla aga kuzucuklara güzel bir mekan hazırlarız. Şöyle yapıyorum.
Aynen.
Aga burada iskeletonlar falan var.
Kanka.
Hiç onlara bulaşmayalım. Böyle kıra kıra gidelim. Tamam, benim bloklar yeterli aga. Senin?
Benim de kanka şu an yeterli yani. Gidelim. Hadi.
Tamamdır. Aga istersen sen yavaştan blokları koy. Ben az daha kırıp eğer yetmezse yardıma geleyim aga.
Tamamdır. Şekerleri de kanka yiyeceğim abi bu arada söyleyeyim ha.
Aga harbiden çok tatlı durmuyor mu aga? Orada kim bilir neler var aga.
Ha, aynen kanka.
Uyuz oldum.
Bayağı şu an merak ediyorum ya. Şekerlerle ilgili boss falan olabilir kanka.
Aga şeker kralı olabilir ya da hani oyunun komple haritasının da komple bir boss'u olabilir. Hani mesela ne bileyim buranın komple sahibinin de bir boss'u olabilir yani arkadaşlar. Çünkü öyle bir boss var yani arkadaşlar.
Aynen kanka. Aynen.
Onları bakalım nasıl olacak, yenebilecek miyiz? Çok çok merak ediyorum ben de.
Bunu başarabiliriz abi.
Şunları şöyle bir kıralım. Aga bunu başaracağımıza inanıyorum.
Buna inan. Allah düştüm lan. <laughs> Aga.
<laughs> Aga.
Aga yan kötü blok koyduğumdan düştüm aga ya. Dur tepe atayım sana.
Tamamdır aga. Ben hemen şöyle blok şey yapıyorum.
<laughs> Aga.
Sen aga uç buradan.
Aga. Leş gibi düştüm ya. Bok çuvalı gibi yere yığıldım.
Aga harbiden de leş gibi düştüm be ya.
Aga. Benim bloklar yetmez Ahmet, sana söyleyeyim kanka.
Ciddi misin? Aga bende biraz var ya.
Bayağı olsun kanka yani bir stek olması lazım gibi kanka.
Aga bende 51 tane falan var yani, her türlü gideriz aga, bayağı var yani.
Tamam kanka yeter.
Aga merdiven falan filan bayağı reis yani.
Gel kanka. <laughs> Aynen kanka. Bayağı reis yaptım ben.
Al aga, attım sana blok. Yani yeter diye.
At kanka sana da.
Tamam aga uyuz oldum, sana geldi.
<laughs> Alayım kanka şimdi.
<laughs>
Kanka alıyorsun veriyorsun, garip hareketler bunlar.
Vallahi aga ne kadar canim, ne kadar manyağım ya.
Aynen ya.
Alıyorum veriyorum, alıyorum veriyorum. Dur bakalım şöyle gidelim önde.
O bistek toplamışsın be ya. İşte.
Aynen aga işte bu ya. Vallahi işte bu. Arkadaşlar bu arada Sky Megalith cidden inanılmaz hoşuma gitti arkadaşlar. Ve sanırsam ilk bölüm hani arkadaşlar fazla like gelmemiş. Eğer buna da arkadaşlar serinin devam etmesini istiyorsanız, daha hızlı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi dediğim gibi unutmayın arkadaşlar.
Like like like. Yani hayatımda oynadım kanka en iyi Sky haritası ya.
Kanka cidden çok zevkli ya. Değişik değişik bosslar var mesela, her yerde yoktu. Mesela buranın sahiplerinin tarzı bir boss tarzı şeyler var çünkü biliyorum aga, görmüştüm resimlerde falan. Umarım onlarla karşılaşıp eğleniriz.
Şu an heyecandan ölüyorum kanka yani. Heyecandan elim ayağım.
Aga o değil de <laughs> arkana baksana, kalenin aga taş, baksana taşı neye benziyor aga? Aga yardır yardır yardır.
<laughs>
Hadi aga yap yardır.
Ahmet o sana girsin kanka.
Ay, aga al işte böyle şeyler diyorsun ve seni uçuruyorum. Aman abi yardır. Aga bir dakika time set çekiyorum arkadaşlar.
Kanka kanka şaka şaka şaka.
Bir dakika aga.
Ahmet.
Time set çektim. Aman abi gir gir. Aga oha içeriye bak. Aga o yüzden şu Blaze'i öldüreyim.
Akbar Ahmet. Oğlum burası kötü mekanı.
Aga yardır yardır yardır. Aga.
Kaç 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 kaç.
Aga çok manyak mekan aga, çabuk spawnlikleri falan filan kır.
Nasıl?
Çabuk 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 çabuk. Aga çok karanlık.
Aga ya öleceğim ben.
Ne oldu belli yok. Aga ciddi misin?
Öleceğim öleceğim öleceğim.
Aga ben bir dakika, burada ne var lan?
Bin tane zombi sıkıştırdı beni. Bin tane zombi sıkıştırdı.
Su kovası çıktı. Su kovası çıktı aga, uyuz oldum.
Öldüm.
Çabuk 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 gel yanıma, çabuk gel çabuk gel çabuk gel.
Geldim geldim geldim.
Aga o hepsi burada şu anda. Bekle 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 bekle.
Hemen hemen hemen. Hemen hemen.
Abi uyuz oldum.
Çıkmamız lazım buradan. Çıktım ben, çıktım çıktım.
İnan uyuz oldum. Ben ikinci kata çıkıyorum şu anda.
Abi spawnerlar nerede? Spawnerlar nerede?
Aga birinci katta baya var. İkinci kattan ben bir tanesini kırdım. İkincisini kırmaya gidiyorum şu anda. Aga uyuz oldum.
Aynı set, aynı set, aynı set al.
Aga uyuz oldum. Ölüyorum ölüyorum. En çatıya çıkıyorum şu anda. En üste çıkıyorum ben şu anda. Şunu kır şunu kır şunu kır.
Kanka ben aynı set alacağım, aynı set. Aynı set aldım ben kanka.
Aga süper aga süper. Ben Blaze spawningleri falan filan kırıyorum şu anda aga.
Kanka bu ne böyle?
Kırdım.
Biz şişlik için geldik, baş çıktı.
Aga. Aga harbiden de manyak şeyler var şu an. Bir dakika şu eve girelim bakalım. Aa bak oha burada da var.
Aa enchantlı fire. Kanka giy giy. Iron armorları al aşağıdan enchantlı kanka.
Aga ciddi misin? Aga onları alırız da aşağıda şu anda binlerce yaratık var aga. Uyuz oldum şu anda.
Kanka bu armorlarla rahat keseriz bunları, rahat ol.
Aynen aga rahat keseriz aga. Bekle ben şuradan spawnlikleri falan kıra kıra en üstte şey çıkıyorum bakalım ya, chest mes varsa alacağım. Daha sonrasında tamamen setleri metleri ele geçeceğim. Ve chest var aga burada, haberin olsun. Orange Clay Megalith blokmuş.
Aç kanka.
18 tane o blaze şey süper abi. Bu da exitmiş sanırsam, bu ne? Aa kapıyı ışınlıyor direkt.
Ateş koruma falan çıktı kanka.
Mükemmel. Bir dakika geliyorum aga. Aga ben şu an en alt kattayım ve şu anda bir tanesini kırıyorum. Kırıldı aga süper. Ama aga her yerde alevler malevler aga, uyuz oldum. Harbiden uyuz oldum.
Kanka kaç kaç kaç.
Bir tane daha kırdım. Şunu da kırarsam efsanevi olur bence.
Bunu patlatmamız lazım bu kaleleri bizim ya.
Aga uyuz oldum ya. Aynen aga burayı komple uçurmamız lazım bence, değil mi?
Yani bunlara iyi bir ders vermemiz lazım.
Aga elmas set var burada.
Elmas yemin et.
Aga elmas set var ve öldüm. Dur. TP attım aga.
Aldım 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 elmas seti.
Kırıyorum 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 kırıyorum.
TNT var, patlatalım mı?
Patlat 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 çabuk çabuk.
Enderman çıktı, Enderman çıktı. Dur geliyorum geliyorum geliyorum. Nasıl patlatacağız?
Aga çabuk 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 çabuk.
Kanka bunu patlatmamız lazım ama nasıl patlatacağımızı bilmiyorum.
Aga çabuk aga çakmak falan filan yok mu?
Dur, lever var mı? Lever lever.
Aga çakmak yok mu çakmak? Uyuz oğlum, bebek zombiler de bana ikide bir saldırıyor.
<laughs>
Aga uyuz oğlum, şeker kalesini patlatmamız lazım. Bir dakika aga uyuz oğlum, bir gidin buradan ya. Aga bir dakika şunu da ben bir kırarsam baya güzel olacak ama kırabilirsem tabii. Hadi kırıl artık. Abi gözünü seveyim uyuz oldum. Al, al.
Abi git, gözünüzü seveyim, gidin buradan ya.
Kanka ben lever alıp geleceğim, tamam mı Diren?
Tamamdır aga. Ben ölmek üzereyim, yarım kalp bu arada aga. Öldüm. Ölmedim. Aga, bebek zombi beni öldürdü. TP at hemen istersen.
TP'len kanka ona. Neredesin sen?
Ben şu anda şeker kalesine TP at.
TP atıyorum kanka.
Geldin mi? Tamamdır. Ben de TP atıyorum.
Geldim.
Aga patlat patlat, şurayı patlat aga. Başka TNT yok mu?
Dur dur, beni salmadım.
Başka aga bende çakmak varmış zaten oğlum, patlattım ben şu anda.
Beni salmadım kanka.
Yardır, kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Aman abi aman abi aman abi aman abi. Bir uza buradan, gözünü seveyim velet zombi ya.
Hayır.
Uyuz oldum. Aga baksana. Delik açıldı aga.
<laughs> Buraya nasıl açacağız?
Aga kalede koskoca delik açıldı. Aga uyuz oldum, çok fena saldırıyorlar aga ya.
Aga. Ne ya?
Kırıldı kırıldı kırıldı, süper aga. Aga bunları öldürebilir miyiz sence? Bir dakika aga.
Evet bunu başarabiliriz.
Aga su kovası döküyorum aga ben buraya, yapacak hiçbir şey yok. Bir dakika aga.
Evet.
Aman abi aman abi, su döktüm aga. Tamamdır aga, su döktüm ben buraya. Aga çatıya dök, çatıya dök. Çatılardan dök aga, daha fazla etkili olur. Bir dakika. Şöyle bir dökelim şuraya. Tamamdır aga, bunlar pek bir şey yapamaz artık bize.
Diamond set, diamond set.
Hı?
Diamond set var. İki tane diamond set var kanka.
Süper aga, bende golden apple falan filan var. Demir ayakkabı falan, değişik değişik şeyler var aga. Süper aga. Aga değil de bak su döktük aga, şu anda sesleri kesildi yani hemen hemen. Bir dakika.
Bebek zombi uyuz oldum. Oha, bebek zombiden garip şey çıktı.
Demir seti al aga.
Ya bende şey çıkmış kanka.
Şurada gizli bir yer var mı? Yok.
Diamond, diamond, diamond.
Ne? Aga kuvvet iksiri bir tanesini aldım. Koydum şuraya çubuk. Aga elmas itemleri almışsın, bir dakika. Şunları at. Şunu şöyle giy. Şunu şöyle aldım.
Kanka güvereyim mi sana elmas hakkım?
Süper aga, tamamdır. Sen kaskı giy istersen. Şu demir seti alalım. Zincir setleri falan filan at aga. Şunu al aga. Şu seti. Ben buradan cam şişeleri atıyorum.
Kanka doldu envanterim ya.
Başka şu zincir şeyi at, tamamdır. Envanterim biraz boş kalsın çünkü bayağı bir uyuz oldum açıkçası.
Kanka Ender Pearl var.
Aman abi.
Gel başka bir adaya gidelim. Artık buraya boş ver.
Aynen aga, aynen, burayı artık zaten ele geçirdik. Şimdi nereye gidelim acaba?
Şu karşı tarafa mı gitsek kanka, ne diyorsun?
Aga oraya gitsek manyak olur aslında. Gel gel oraya gidelim. Ender Pearl uzak uzak aga, gitmez yalnız oraya Ender Pearl ya.
Al Ender Pearl tamam.
Hı?
Kanka bunu başarırız. Şaka yaptım. Evet, başaramayız.
Aga gitmez aga, cidden gitmez.
Blok blok kasacağım kanka ben.
Aga bende blok var, gel gel gel, al şunları aga.
At kanka.
Bal kabağı falan filan hepsini atıyorum aga.
Al.
Bak 30 tane kum taşı falan attım. Ben şeye gidiyorum aga. Adamıza gidiyorum, tamam mı? Uyuz oldum, ben aldım yine şunları ya.
Kanka aynen itemları koy ya.
Al aga, ben Blaze'i yerleştireyim.
Kanka şunları da alabilir misin kanka sen?
Aga sen onları al.
Şunları alsana kanka, adaya koy.
Tamamdır aga, alıyorum. Aga envanterim doldu yalnız benim. Bir dakika, ne var çöp olarak? Bir tane çürük et var. Onları yerim ben. Bir tane kömür al. Aga uyuz oldum zincir. Aga ben bunları alamayacağım. Çabuk al bunları. Ciddi söylüyorum, çabuk al.
Aldım aldım aldım, tamam.
Tamamdır aga, şimdi ben bir ölmeye giriyorum aga. Öldürün beni. Aman patlatın beni. Patlat beni. Patlatsana beni. Uyuz oldum.
Adamları ya bana saldırıp duruyorlar.
Vurun bana. Aga harbi reis ya. Gelin patlayın. Gelin patlayın. İkiniz birden patlayın. Hop aman abi ölmüyorum. Vurun bana. Vurun bana, kırbaçlayın beni. Aman abi vurun. Vurun. <laughs> Ölmüyorum. Evet, daha güçlü olan yok mu? Daha fazla vuracak yok mu? Vur bana. Uyuz oldum lan, vursana.
Ben vurabildim kanka, gel.
Lan vur. 1,5 kalp.
Kanka git gel.
Hadi iki kalp vurun. Aga bunlar beni öldüremiyor. Uyuz oldum şu anda. 1,5 kalbim var. Hadi.
Kanka biz buraya nasıl çıkabiliriz ki ya?
Kendimi yakayım bari. Aga tepeye doğru hafiften blok kır şey yaptım ama koy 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 çık aga, sonradan bir ender pearl atarsın zaten aga. Öyle yaparız yani.
Tamam.
Şimdi Blaze neredesin Blaze? Aga Blaze bakalım. Aynen, Megalith is finished. Blaze Megalith tamamdır. Şimdi Hemen şöyle yapalım. Neymiş? Mavi yünlere bunu koyacakmışız. Tamam abi koyalım. Şöyle hop bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane şöyle şöyle. Şöyle şöyle, şöyle şöyle, tamamdır. Şunları şöyle.
Kanka blok getir, blok getir.
Ciddi misin? Blok yok mu şu anda? Hı?
Kanka yok. Atmayı deneyeyim mi bir tanesine?
Nasıl yani? Bir tanesini dene bakalım da istersen yani riske alma.
Deniyorum, deniyorum kanka, alıyorum.
Yani gidilebiliyor mu aga yani anladığın kadarıyla?
Yani olabilir kanka ya. Denedim.
Vardın mı? Hı?
Kanka varamadım. Ama çok çok ucundan geçti.
Ciddi misin?
Tekrar mı denesem?
Aga de istersen ben yanına geleyim. Bu arada Crazy doldur.
Sen dene, sen dene gel.
Bekle, chest'leri koyayım aga. Chest'leri koyayım. Bir dakika, chest yapmamız gerekiyor sanırsam. O şeyimiz yok. Bir dakika. Ben bunları nereye koyayım? Bir dakika, şuradaki chest'e koyayım direkt ya.
Duyuyorum.
Aga bunlar için yardır böyle. Aç, iş, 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 koy aga bunları. Koy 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 koy. Tamamdır aga. Şunu şöyle yap. Şunları şöyle koy. Tamamdır aga, geliyorum.
Gel.
TP attım. Neredesin?
Blok kasıyorum kanka. Sen bir dene istiyorsan sen de.
Aga uyuz oldum aga. Buraya nasıl çıkacağız tekrar aga? Vallahi uyuz oldum şu anda.
<laughs>
Şöyle kıra kıra çıkalım bari. Aga aslında atılabilir gibi duruyor ama.
Kanka ne yap biliyor musun? Koşarak at kanka. Koşarak ve zıplayarak at.
Aynı öyle yapacağım büyük ihtimal. Bekle bir çıkayım aga. Şuraya şöyle çıkayım. Aga uyuz oldum şu anda. Bir dakika.
<laughs> Aynen orası bayağı reis oldu.
Çıkalım.
Kanka bunlar psikopat gibi deliriyor ya.
Aga içeride çıldırmış aga onlar.
Oha burada da UFO var kanka. Garip uzay gemisi gibi bir şey var kanka.
Aga o uzayda büyük ihtimal uzaylılar var aga, ben sana söyleyeyim. Cidden bayağı bir elametli şeyler olabilir yani.
Aynen aynen.
Aga!
<laughs>
Aga vallahi uyuz oldum şu anda ya. Cidden uyuz oldum şu anda ya. Aga blok lazım, cidden blok lazım aga. Nerede aga Blaze? Şu kapıyı da kapat, uyuz oldum. Aga sen bir öl gözünü seveyim ya.
Kanka benim yüzümden.
Aga. Ah TP at aga bari. Aga aşırı uyuz.
Kanka bunları yok etmemiz lazım.
Aga bir dakika şurayı bir aga yakalım biz bu kaleyi komple, baksana. Burası alev alır zaten.
Yak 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 yak. Aynen sen yak çakmakla kanka yak.
Tamam sen hemen blokları şey yap aga, ben şurayı komple yakıyorum. Uyuz oldum çünkü aga. Yanın lan. İçeride şimdi yanacaklar aga.
Şerefsizlere bak kanka ya.
Zaten aga arta kalan yünleri de biz alırız aga yani. Bayağı bir arta kalan yün olur zaten.
Aynen.
Hatta bizim için daha da kolay olur yani bu. Bir dakika şöyle yünleri alırım yandan.
TP'den kanka istiyorsan bana.
Tamamdır aga, şöyle yakıyorum etraflardan. Büyük ihtimalle döndüğümüzde burası bayağı bir alev alacak.
TP'lenme TP'lenme sakın TP'lenme kanka.
Bir dakika tamam aga, ben şuraya bir kırayım. Tamamdır kırdım, burada da başka bir şey varmış. Aga sen şu an tepede misin?
TP'len.
TP atıyorum. Attım TP aga, tamamdır. Şimdi bir bakayım. Aga burada uzak gitmez aga buraya. Bayağı şey çünkü. Garip çünkü aga. Aga baksana aga nasıl yanıyor. Bak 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 bak.
<laughs> Kalenin yok oluşu.
Aga. Aga yok oldu leş gibi yanın.
Varsın işte böyle. Kanka deniyorum.
Aga ne kadar caniyiz ya.
Deniyorum.
Bakayım aga. Bekle ben atıyorum aga, deniyorum.
Blok koy.
Bir dakika şöyle tepeye doğru da yapayım aga. Şimdi. Aman abi. Hadi lan.
Oldu.
Aga.
<laughs>
Aga. Uyuz oldum. Aga az daha çıkacağız aga.
Dur ben de deneyeceğim kanka, ben de deneyeceğim.
Aga bence deneme aga. Bir tane benim şeyim kaldı çünkü. Boşuna harcamayalım. Az daha koyalım.
Almalısın.
Hı? Bekle ben az daha koyayım aga.
Risk alma.
Bekle az daha koyayım. Bekle aga.
Koy.
Şöyle. Aman abi. 3-4 tane yün kaldı zaten.
Zor oldu, zor oldu, zor oldu.
Bekle şuraya da bir tane şöyle tepelemesine koy aga. Aynen zıplayıp atarsın aga.
Şuraya koy.
Zıpla onun üstünden at şimdi. Hadi aga bunu başar.
Hazır kanka.
Bekle sen bekle bekle. Tep attım sen tamam şimdi yap yardır.
Yapıyorum kanka. 1, 3, 2, 1.
Yap aga. Aga keşke zıplayarak atsaydın. Vardın mı? Vardın. İşte bu.
Vardım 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 vardım. Ahmet Ahmet Ahmet.
İşte bu aga, işte bu. Aga burası neresi böyle ağaç, değişik şeyler var burada. Aga manyak yer burası. Değişik uzaylı köyü.
Kanka kanka. Uzay köyü, uzay köyü, uzay köyü, uzay köyü.
Aga yataklar mataklar chest ender bir dakika.
Saklan saklan saklan.
Al aga bunları al, müzik şeyleri falan filan al aga. Biz bir şey yaparız aga, bunu kullanırız.
Biz kanka cadı malı kanka saklan saklan saklan.
Kullan al bunları al al al. Bir dakika.
Kanka ben hiç savaşmaya girmiyorum bunlarla o derece yani.
Kırıyorum aga. Aga burası bayağı şey. Bir dakika arkadaşlar time set çekeceğim çünkü şey olmasın yani. Rahatsız olmayın diyeceğim de burası aga her türlü karanlık aga, uyuz oldum.
Kanka enchant book buldum. Tüy düşüyor. Bunları basarsak kanka hani fall damage almayız.
Aga öyle dedin ki bok zannettim aga, bir an bok zannettim aga. Ender Pearl falan filan çıktı.
Kanka knockback aldım. Bu enchantment book buluyorum kanka.
Aga o değil de burası güzel lan. Aga çok güzel.
Kanka bir de bunun ağaca çıkması var, o sıkıntı ya.
Aga ben ağaçtan çıkıyorum şu anda aga. Ben, aga parkurlu bir de uyuz oldum şu anda.
Evet abi.
Ben yapıyorum aga, tamam mı?
Hep ben bunlarla savaşacağım.
Tamamdır aga, sen onlarla hafiften savaş aga. Oradaki zaten birkaç ev aldık zaten.
Kanka ağzıma sıçtılar, ağzıma sıçtılar. Tamam ben de geldim, ben de geldim.
Ciddi misin aga?
Kapıyı kapattım, ben de geldim.
Aga burada değişik değişik şeyler. Aga uyuz oldum, skeleton koymuşlar buraya. Ok vurur. Aga sakın atma. Aman abi bir dakika. Aman abi öl bakalım. Aga!
Ne oldu kanka?
Ay, yarım kalp. Kapıyı kapat. Aga uyuz oldum. Tuzak kurmuşlar.
Beğeniyorum.
Tuzak kurmuşlar. Aga cidden uyuz oldum ya.
Beğeniyorum kanka.
Aga bunu...
Al.
Abi öldüm. Sen de mi öldün?
Yok kanka ön tepeden.
Time set çektim ben şimdi, bir dakika, tape attım. Ha, tamam şimdi. Abi uyuz oldum şu anda ya.
Kanka, bu ne böyle ya? Ne manyak uzaylılar bunlar ya.
Aga harbiden de nasıl bir işkence. Bak bak orada bak bir tane canavar vardı aga, bana tek attı aga. Bir dakika şimdi buradan şu yana geçeceğiz büyük ihtimalle.
Gör.
Şöyle geçiyorum aga. Aga o değil de bu ağaca tırmanırsak manyak olur ha.
Kanka kanka kanka.
Ciddi söylüyorum manyak olur, bir dakika.
Bu ağacın içinde çok büyük bir şey var Ahmet ya.
Aga bu ağacın üstünde büyük ihtimalle özel şeyler var aga.
Bayağı güçlü bir şey var. Yani onu
Bence aga bakalım. Aga bu zombi aga çok yaratık koymuşlar buraları, uyuz oldum.
valla creeper creeper creeper. At.
Aman aga. Bir dakika. Aga uyuz oldum, içime girdin ya. Bir dakika şöyle yapıyorum. Şimdi buradan şöyle bir gelelim. Aynen şuradan şöyle. Aga. Aga.
Aa, yalnız şeker şeye baksana kanka kalesine.
Aga.
Leş gibi olmuş.
Aga leş gibi yanmış aga var ya, leş gibi aga. Bir dakika içeri girelim. Şimdi buradan aman abi atladım.
Başaracağız bunu, başaracağız, az kaldı. Kanka ok atayım mı sana, ok atayım.
Yardır aga sen. Aga buraya da ateşe verdim aga. Buraya da ateşe verdim.
Kanka buralar kanka, buralar kanka, buralar.
Aga her yere yakacağız. Bütün dünyayı ele geçireceğiz arkadaşlar. Bütün her yeri yakacağız.
Oha!
Ne oldu lan?
Ahmet!
Bu ne lan?
What the fuck?
Aga köylüler var burada. Dostçul bunlar aga. Baksana hep köylü spamlanıyor. Olta falan balık tutuyorlar aga burada.
Abi şaka mısın sen?
Aga çok güzel.
Ok buldum kanka bayağı bir.
Aga buraya bence ateşi vermeseydik.
Kanka ne yaptın? İyi insanların evini yok ettin kanka.
Ama şey ay aga, bence kurtardık çünkü aşağıda
Söndür söndür söndür. Suyun var mı? Su kovan var.
Aga hayır söndürme bence, neden mi aga?
Söndüreceğim söndüreceğim söndüreceğim.
Çünkü bak buraya ulaşmanın aga tek çözüm burası. Kötü canavarlar buraya gelemez aga. Bunları kurtarmış olduk aslında.
Aynen kanka, aynen doğru söylüyorsun.
Aşağıda kötü yaratıklar var çünkü.
Tüm ağaçları yok olacak ama dev ağaçları aynen.
Aynen aga. Aşağıda çünkü çok kötü elmas kılıç var bu arada, al aga chest'ten. Ya ben attım aga sana, al aga.
Aldım kanka.
Fırınlar falan. Aga çok güzel ortam yalnız. Aga o değil yalnız, tepeye çıkmamız lazım. Tepede aga şey var. Galiba chest var tepede.
Kanka tepede bir şey vardı, tepede bir şey vardı.
İşte tepede sanırsam chest var.
Çık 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 çık.
Nasıl çıkacağız? Bir dakika.
Ahmet sıçtın ortalığa aga, sıçtın vallahi sıçtın.
Aga bir dakika, blok yok mu? Blok yok mu?
Yok yok yok, söndürmeye çalışıyorum, söndürüyorum.
Aga uyuz oldum. Uyuz oldum aga.
Söndürmeye çalışıyorum. Aga.
Aga su bekle, su su su. Aga ender pearl atacağım. Bekle, ender pearl atacağım.
Aga su taktiği yapmaya çalışıyorum.
Aga attım. Ender pearl attım. Aga uyuz oldum, bekle, baltayla kırıyorum. Aga ateş bana ulaşıyor aga. Aga ateşin buharıyla boğulacağım.
Ahmet, Ahmet.
Bir dakika şöyle çıkıyorum.
Ahmet.
Aga bunu başarabilirim.
Ahmet.
Çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum. Tamam aga altımda ateş var ve ben çıkıyorum aga şu anda. Fitilli bir bomba gibiyim.
Çık kanka, çık.
Bir dakika çıkıyorum. Chest var mı? Aa chest var.
Ne çık?
Zombie green. Sanırsam zombinin gözü çıktı. İki tane mavi şey yani. Tamam şimdi ben buradan.
Nasıl aşağı ineceğiz? Bak MLG Water Bucket, MLG Water Bucket.
Aga.
Hazır mısın kanka?
Aga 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 aga.
Kanka bana bak kanka, TP lan, TP lan.
<laughs> Bekle bekle bekle, tep attım.
Bak kanka hazır iyi misin? Bak MLG Water Bucket kanka. Hadi bismillah.
Aga bekle, ben size şaplak atayım.
Lan!
Aman abi. Yap bakalım, yaptın mı?
İşte bu, yaptım kanka.
İşte bekle. Aga emerci yapacağım.
Kanka.
Atlayacağım üstüne. Hemen su koy, tamam mı? Ay, koy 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 koy.
Tamam tamam tamam.
Ya işte bu.
İşte bu.
Team play.
Kanka adamların gitti acı, işte bu, kurtardık kanka onları be.
<laughs> Kanka kurtardık biliyor musun şu an? Ciddi söylüyorum, kurtardık aga onları.
Burada bir yaşayasım geldi benim ya.
Bakalım.
Çılgın adamlar size.
Aga burası çok güzel ya, cidden çok güzel ya.
İşte be.
Bakayım köylüler ne veriyor aga?
<laughs> Ense patlatırım.
15 şey.
Oha kanka. Ne buldum biliyor musun?
Ne çıktı?
Gel al şunu kanka, Fire Resistance. Onları al, item doldu kanka benim.
Bakayım. Bakayım aga. Oo süper.
Chest al da kanka, chest koyarız ya adaya.
Aynen aga, bunlar güzel yani aga. Ben şöyle chestleri falan filan alıyorum buradan aga. Bunları çalıyorum.
Kanka gel buradan da bir MLG Water Bucket deneyeceğiz kanka.
Aga versene bana bir tane aga. Bak ikimiz de deneyelim.
Al sen, var mı kanka sende skorsa?
Hı? Yok aga maalesef ya. Hı?
Al sen de o zaman kanka sen bu sefer de.
Al ben deneyeyim bakalım aga. Al aga, kazma da kırılmak üzere zaten aga.
<laughs> Gaz veriyor ona.
<laughs> Bakayım şurada bakayım.
Kanka gaz ben yaktım kanka.
Elmaslar, yataklar, kürekler de baltalar falan çıktı.
Kanka su var zaten, ben direkt suya mı atlasam?
Aga burada kuyu var ve kuyunun içinde... Oha keskinlik beşlik kılıç var. 2 tane.
Yemin et kanka, at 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 at.
Yemin ediyorum bekle, atıyorum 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 atıyorum. Boğuluyorum. Aga bir dakika.
Çık çık hadi çık.
Bir dakika aga, hop çıktım şimdi.
Aa.
Aga sen orada kaldın. Aga sen.
Kurtar beni, kurtar kurtar kurtar, su koy kanka, çıktım.
Bekle, altıma keskinlik 5 attım aga, tamamdır. Aga manyak.
Abi.
Kuyudan ne çıktı?
Kaç canın gitti kanka?
Lanetli aga, 1,5 kalbim gitti.
<laughs> Diamond sesin yanından oğlum.
Karnımı doyurayım. Şimdi bir dakika şöyle bakıyorum.
Hadi kanka MLG Water Bucket sana vurayım mı kanka sana?
Bir dakika F5'te bakıyorum altta gizli bir şeyler var mı diye aga, tamam mı? Ama sanırsam yok. Aga bir dakika, bu kale de ne böyle? Bir dakika çabuk gel. Aga bu kale ne böyle?
Kanka o.
Aga.
Kanka buraya uçabilir misin? Uçurabilirim kanka seni buraya.
Aga uçarım aga. Aga arkada da değişik şeyler var.
Kanka buraya uçuracağım, hazır mısın? Oraya.
Bekle bak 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 bekle, ne yapacağım şimdi aga? İzliyor musun? İzliyor musun aga?
Ne yapacaksın? 3.
Direkt tepeye attım. Ender pearl attım. Ender pearl attım. Aga bak da oradayım.
Gel.
Bir dakika.
Kanka geldim geldim geldim.
Kazmam yok sanırsam, uyuz oldum.
Böyle efsane oluyor kanka ya.
Aga cidden efsanevi oldu ya. Aga kazmam yok yalnız benim, uyuz oldum. Bir dakika içeriden. Aga gold blokları falan almamız lazım. Şeyin var mı kazman?
Kanka negatif blok diyor, sen aldın mı bunları?
Yo. İçi boş mu?
Geldik mi biz buraya kanka?
İçi boş mu?
İçi boştu kanka aynen.
Aga o zaman fake aga, çünkü sadece megalith blok yazıyor aga. Ne olduğu yazmıyor, anladın mı? Fake büyük ihtimalle bu.
Kanka biz buraya geldik ya.
Gelmedik aga buraya. Nasıl geldik oğlum? İlk defa görüyorum ben burayı. Altın blokları falan.
Aynen aynen, gelmedik gelmedik.
Gelmedik tabii oğlum, manyak mısın? Şey büyük ihtimalle fake kanka.
Kanka geldik ya, bu robotun şeysi oğlum, robotun şeysi, geldik.
Ciddi misin sen aga?
<laughs> Kanka fail fail. Bu robotun şeysi al, nasıl gideceğiz şimdi oraya, nasıl söyle.
Ciddi misin şu anda? Aga aga.
Ahmet.
A Bayağı iyi aga ya, bayağı iyi aga. Diğer adalara giderken en azından. Neyse aga, bir dakika şey yapayım ben. Şu zombi aga, ben orayı başka bir şey zannettim biliyor musun?
Artık şeyleri düzenleyelim kanka ya bu bölüm çünkü iyi güzel oldu.
Fail olduk şu anda. Zombi nerede?
Diğer gidelim bence artık.
Aynen aga, bakayım. Yosunlu taşları koyacakmışız. Bir dakika, bu değil.
Aa, burada golden apple falan var lan.
Tuğla aynen burun, bir dakika burnuymuş. Bir dakika arkadaşlar, game moda gireceğim, oraya koyacağım. Çünkü arkadaşlar şimdi arkadan bir dakika hemen şöyle koyayım iki tanesini. Şunları da hemen şöyle sileyim. Hemen şöyle yapayım, tamamdır abi. Çünkü arkadaşlar aşağıdan tırmanmak falan bayağı uzun sürerdi yani ve uyuz olurdum.
Kanka bu. Için bayağı var ama ha.
Aga yalnız harbiden bayağı var ki, bayağı adalar var ki, oyunun bossları da var aga ki daha bosslarıyla karşılaşmadık aga, bir bu kadar zorlandık yani.
Gidiyoruz yavaş yavaş.
Aynen aga. Bakalım şimdi. Aga ben şuraya bir chest koyuyorum aga, itemleri falan boşaltın. Ben diğer itemleri şunun içine koymuştum, haberin olsun, aklımıza kalsın.
Güzel. Bunları koy.
Aga koyuncuklar için de iki tane yatak koyuyorum aga ve olta attım sana da bir tane. Bir dakika.
Tamam kanka. Bu da yetmedi kanka, bu chest de yetmedi ya.
Şuraya bir tane koydum. Şuraya bir tane koydum. Aynen aga, harbiden bayağı itemlerimiz var yani şu anda.
Burası çok base olmuş kanka ya.
Aga bayağı reis ya. Şimdi o zaman arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim ama bitirmeden önce şunları koymak istiyorum bak şimdi.
Ne?
Şuraya bir tane şöyle.
Reis.
Aga nasıl durdu?
Kanka Cadılar Bayramı gibi o.
Şöyle yapalım hemen. Cabbar'ın oraya da koyalım. Cabbar uyuz oldu aga. Cabbar istemiyor aga. Koymamızı istemiyor galiba.
Cabbar'ı yok edeyim mi kanka? Yok edeyim mi? Kurban keselim kanka.
Aga sakın aga. Hayır aga, sakın yapma aga. Onu ileriki bölümlerde yapacağız.
Bence bu şerefine kanka kurban keselim, bu kadar güzel bölümün şerefine. Ne diyorsun? Bence kesmeliyiz.
Harbi mi diyorsun?
Bence kesmeliyiz kanka. Cabbar kendisi kaşındı.
Aga istersen OY'yi yapalım aga. Aşağıda bir tane OY vardı bak şurada aga.
Kanka <laughs> sen ne istiyorsan yap. Bu bölümün şerefine ama bir kurban kesilir yani.
Aga gel aga, o zaman gel aga.
Bir mi yapacağız?
Gel OY'yi aga, öldürüyorum aga. Hazır mısın?
Kanka.
Aga acıdım lan. Bir dakika.
<laughs> Yazık lan. <laughs> Kanka öldü lan, yazık.
Aga.
Neyse.
Aga al kayışları mayışları aga, onlar şey yaparız. Tavuk mavuk getiririz aga.
Cabbar nereden Cabbar?
<laughs> Gel gel, bunu al, bunu al, bunu al.
Cabbar da azıcık kanka şuralarda gezdirelim.
Bunu tut aga, bunu tut. <laughs> Aga.
Kanka Cabbar'a bak. Kanka Cabbar'ı aşağı atacağım gibi bak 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 bak.
Aga aga ne kadar canisin aga ya.
<laughs> Kanka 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 aşağı düşecek.
Aga dur, Cabbar'ı bırak, Cabbar'ı bırak, Cabbar'ı bırak.
Düş.
Cabbar'ı bırak. Aga.
Lan ne yaptın lan?
<laughs> Aga aşağıya düştü.
İkimiz aşağı düşecek Cabbar.
<laughs> O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Like unutmayın ve hoşçakalın.